Yaptım. Şimdi deneyeceğim. Hızlı gitmesi gerek diye şuraya yol yapıyorum. Daha bitmedi ama hala daha gidiyor. Aa, kaldı. Çıkartayım işte, bu yüzden o yeri yapmaya çalışıyorum. Yapınca bir daha denerim. Hoppa. O yeri yapacak durumdayım şu an. Hmm, nasıl yapacaktım? Heh. Önce şu parçaları alayım. Hı. Oldu.
Gözükmüyor içi ama.
Biliyorum. İçin sonrasında başka videomuzda gösteririz. Sonraki videomuzda gösteririz içini.
Bu Legoların ismi ne?
Tik tak Lego.
Evet.
Hı. Şimdi yeterince uzamıştır. Son katı da yapayım. Bu son kat olsun. Daha yapmayacağım. Ay. Heh. Şimdi son kat yaptığıma göre son bir şey kaldı. O da bir merdiven. Buradan inecek ve yuvarlanacak. Onun için yapacağım merdiven pat diye bitecek. Şimdi heh, şuraya koyarım. Koyarsam oldu. Tamam. Şimdi nasıl dikkat edeyim? Ha, koydum. Hmm, şimdi heh, şurayı yapayım, kapatayım.
Topuklu ayakkabı gibi.
<laughs> Geçtim benzedi.
<laughs>
Hoppa.
Evet, şimdi şöyle. Aa, yıkıldı yıkıldı. Hoppa. Şuradaki parçayı eksiltelim. Ve şimdi bu parçayı da koyduk mu tamamlandı. Evet. Şimdi başlatıyorum.
Biz hiçbir şey görmeyeceğiz anlaşılan.
Aha, sadece çıkış, çıktığını göreceksiniz.
Sesi duyacağız herhalde.
Şurada görünüyor ama çıktı.
He, çok büyükmüş. <laughs>
Bir, ikincisi. Hmm. Bakayım şurada neredeymiş? Heh, ikincisi, üçüncüsü nerede? Üçüncüsü içinde mi? İçinde de olabilir. Ha, üçüncüsü burada buldum. Tamam. Şuradan bırakıyorum. Bıraktım. Kaldı yine.
Takıldı.
O zaman yine döndüreyim şöyle. Ee, heh. Burayı yukarıdan bırakayım.
İçin
Çıktı. Yukarıdan bırakıyorum. Bu sefer girmedi. Bir yine kaldı. Oraya değdiği için. Ee, eh. Şimdi yine yapacağım. Hop. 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 Diğerini çıkartmak için bir tane daha döndüreyim. Diğerinin nereye takıldığını gördüm. Bu da çıktı, diğeri çıkmadı. Diğeri çıkmadı. Onu da çıkartmaya deneyeceğim. O nerede takılmış bakayım. Sarı merdiven neresi? O tam burada takılmış arkadaşlar. Tam burada.
bence şurayı şuradan,
Buranın içinde. Nereye nereden?
bak şurayı şuradan ayırıp
Evet, tamam.
tam oradan ayırıp
Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Şuradan tam şuradan, hayır oradan değil. Şuradan açıyorum. Aç. Açamadım. Kule yıkılır diye korkuyorum.
ayak kısmını çıkar istersen.
Zor açılıyor. Bekle anne.
Hoppa, önce şurayı çıkarttım. Ha.
Evet, önce orayı.
Bakın göründü. Şurada. Gördüğünüz gibi misket sarı katta takıldı.
Hmm, orada bir kat ama aşağıya düşmüş.
Aha, iki kat.
Sarıların bir katı aşağıya düşmüş.
Burada iki kat varmış. İki kat olduğu için iki katta takılıyor. Ve hepsini tek kat yapmaya çalışmıştım. Biri iki kat olmuş, gözümden kaçmış. Hepsi tek kat olunca kaçmıyor tabii. İsterseniz siz de bu legoları, bu legoları evde kendiniz alıp farklı şeyler ya da benim gibi böyle şeyler yapabilirsiniz.
Onu düzeltsene.
Bay bay. Bay bay.